MasterChef'te finale son 4 bölüm kala MasterChef'in 4. ceketini giyen isim Beyza oldu. Geriye son bir ceket için Erim ve Semih arasında son ceketi giyen isim kim olacak? Bir yarışmacı hayallerine kavuşacak, diğeri ise MasterChef hayallerine veda edecek. İki etapla oynanacak oyunda ilk etapta şefler tavuk, but ve baharatlarla yarışmacılardan yaratıcı tabaklar çıkarmalarını isteyecek. Erim ve Semih kıran kırana mücadele vererek ilk turda yüksek puan almayı hedefleyecekler. İkinci turda MasterChef şampiyonlarından Michelin yıldızı alan Serhat Doğramacı konuk olacak ve şampiyonluğunu getiren Benim Dünyam tabağı ile yarışmacılar yeniden tezgah başına geçecek. Bu zorlu tabak için bu ikili arasında kıran kırana mücadele yaşanacak. Son şanslarını değerlendirmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Gecenin bir tane kazananı olacak ve yapılan puanlama sonrasında ceketi alan isim Semih olacak. Hayallerine veda eden isim ise Erim olacak.